Rüyada uçmak hangi anlamlara gelir? Rüyalar birçok konu hakkında bize çeşitli bilgi ve mesajlar verirler. Bu mesajları anlamak ve doğru yorumlamak bazı durumlarda hayat kurtarıcı olabiliyor. Bunun için rüya yorumlama çok eski zamanlardan bu yana bir bilgeliktir. Rüyada uçmak, ferahlık ve sevince, birinin rüyada uçtuğunu görmesi, yolculuğa çıkmaya ve rüyada yükseldiğiniz ölçüde saygınlık kazanmaya işarettir. Rüyada uçmak aynı zamanda hac ve büyüklük demektir. Rüyada kanatsız uçtuğunu görmek, rüya sahibinin mekan değiştireceği anlamına gelmektedir. Ayrıca mutlu edecek haberler alacak diye yorumlanır. Rüyayı gören eğer bekar ise hayırlı bir kısmet çıkacağına, evli ise çocuğu olacağı üzerine yorumlanır. Rüyada uçtuğunu gören kişi için yaşanacak sevinç ve mutluluk, refah dolu bir yaşam ve önemli başarılar anlamı taşımaktadır. Rüyada havaya doğru yükselmek, kişinin ruhani bir yolculuğa çıkması anlamını taşır. Dünyevi işlerden elini eteğini çekmek ve mütevazi bir hayata dönüş yapma isteğine işaret eder. Bu rüya, kişinin maneviyata çok önem verdiği anlamını da taşır. Denizde suyun üzerinde uçtuğunu görmek. Bu rüyayı gören kişi hayatında bazı zorluklar yaşamıştır. Ancak yakında tüm bu zorlukların sona ereceğine, refah içinde yaşanacak günlerin çok yaklaştığına işaret eder. Rüyada birinin havada uçarak yürümesi, bu rüya temiz ve saf biri ile evleneceğine delalet eder. Aynı zamanda rüya sahibinin cömert, iyilik yapmayı seven, hoş sohbetli ve uyumlu bir insan olarak tanınacağına işaret eder. Rüyada arabayla uçmak, bu rüyayı gören kişinin hayatında bir anda yepyeni gelişmeler olacağına ve kişinin bu gelişmeler karşısında şaşkınlık hissedeceği anlamına gelir. Karanlık bir gecede gökyüzünde uçmak, kişinin arzu ettiği konularda hedefe ulaşması için kısa bir süre daha beklemesi ve sabırlı olması gerektiğini işaret eder. Bu rüya, gelecek güzel zamanın olgunlaşmak üzere olduğunun habercisidir. Rüyada uçakla uçtuğunu görmek, yolculuğa, makama, iş hayatında yönetici olmaya, değer verdiği insanlardan sevindirici haberler almaya delalet eder. Bu rüya, özgürlük ve mutlu olmak demektir. En kısa zamanda arzuladığı hedeflere kavuşur.
Rüyada uçmak, kendi zamanınızın çoğunu boş hayaller kurmaya harcadığınız anlamına da gelebilir. Bu bir uyarı rüyası olabilir. Çevrenizde olup biten olaylarla ilgilenmeli, size yakın olan insanlara önem vermelisiniz. Yoksa insanlar sizin bu uçarı halinizden anlamamayıp sizden uzaklaşabilirler. Hayırlı, renkli, güzel rüyalar.